Deprem, zamanını ve şiddetini kimsenin bilemediği, en kısa süren ancak vahameti ve tahribatı en ağır olan afet türüdür. Bu sebeple deprem konusunda olabildiğince kişisel tedbir almak ve bilinçlenmek durumundayız. Deprem başladığı an merkez üssüne uzaklığına bağlı olarak ilk on beş saniye çok önemlidir. Bu süre, güvenlik uzmanlarının görüşüne göre şiddetli bir deprem başladığında hayatta kalmak için aksiyon alınabilecek zaman aralığıdır. Karmaşık bir doğa olayı olan depremi önleyemeyiz ama deprem olduğu anda hızlı davranarak yaralanmaları ve can kayıplarını en aza indirebiliriz. A Q D on bir bin yüz otuz beş Deprem uyarı cihazı bu süre içerisinde oluşan panik ve şok durumundaki kararsızlığı gidererek güvende kalmamızı sağlar. Deprem sinyali oluştuğunda, sismik işaretleri algılayıp kullanıcıları uyarmak için sesli, parlak ışık ve titreşim uyarıları şeklinde alarm vermektedir. Üzerindeki seçim anahtarı ile istenirse, üç virgül beş ve üzeri ya da dört virgül beş ve üzeri deprem sinyallerini algılayacak şekilde seçim yapılabilir. Depremin gece olması ve elektriklerin kesilmesi durumunda yönünüzü bulmanıza ve tedbir almanıza yetecek kadar ortam aydınlatması yapar. Prizden çıkarıp alarak gitmeniz gereken yere götürebilirsiniz. Şarjı yaklaşık yirmi dört saat yeterlidir. Ev tipi kullanıcılar, ofis ve dükkan gibi yerlerde, okullarda, resmi binalarda, hastanelerde, otel ve pansiyon odalarında, kısacası depreme karşı tedbir alınmak istenen her yerde kullanılabilir. Sizler de deprem sırasında yapılacaklar ile ilgili bir acil eylem planı hazırlar ve kişisel tedbirlerinizi arttırırsanız, yaralanma ve can kayıplarını en aza indirebilirsiniz. Unutmayın, tedbir hayat kurtarır. Tedbir al, güvende kal. Detaylı bilgi için antronik nokta com nokta tr adresini ziyaret ediniz.